Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteni ile yine karşınızdayım. Bugün 4 Temmuz 2025, Cuma. Şimdi gündemdeki önemli gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Türkiye'den başlayalım. İzmir'in Çeşme, Ödemiş ve Buca ilçelerinde çıkan orman yangınları hala kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Yangınlar nedeniyle Ödemiş'te 2 kişi hayatını kaybetti. İzmir valisi sabotaj iddialarına yönelik yaptığı açıklamada yangınların bu tür olaylardan kaynaklanmadığını duyurdu. Ancak ekiplerin hem havadan hem de karadan yoğun müdahalesi sürerken şiddetli rüzgar yangınların yayılmasında önemli bir etken olmuş durumda. Buca Belediye Başkanı Görkem Duman ise acil müdahale çağrısında bulunarak devletin ilgili kurumlarını göreve davet etti. Dünya gündemine bakalım. Çin'de yoğun yağışlar nedeniyle 10 eyalet sel alarmı verdi. Nehirlerin seviyeleri rekor düzeylere ulaştı. Bu durum bölgedeki birçok köy ve kenti büyük bir tehlikeyle karşı karşıya bırakmış durumda. Yetkililer sel savunmalarını güçlendirmek için acil önlemler alıyor. Aynı zamanda Yunanistan'a ait Girit Adası'nda başlayan büyük orman yangını da şiddetli rüzgarların etkisiyle hızla yayılıyor. Henüz kontrol altına alınamayan bu yangın sonucunda 1500 kişi tahliye edilmek zorunda kaldı. İtfaiye ekiplerinin müdahaleleri aralıksız devam ediyor. Bir başka önemli gelişme ise Kuzey Irak'tan. PKK tarafından yapılan açıklamada 10 ile 12 Temmuz tarihleri arasında Süleymaniye'de sembolik bir silah bırakma töreni yapılacağı duyuruldu. Bu törenin barış ve demokratik siyasete geçiş için sembolik bir adım olacağı belirtildi. Tören sırasında bir grup PKK'lı silahlarını sivil toplum kuruluşları ve ilgili tarafların gözetiminde imha edecek. Bu gelişme uluslararası kamuoyu tarafından dikkatle takip ediliyor. Ayrıca sembolik olarak imha edilecek silahların hafif silahlar olacağı açıklandı. Şimdi biraz spor dünyasından güzel bir haberle devam edelim. Türk tenisçi Zeynep Sönmez, Wimbledon'da 3. tura yükselerek tarihi bir başarıya imza attı. Dünya sıralamasında 32 numara olan Çinli Xinyu Wang'ı mağlup ederek 75 yıl sonra bir Grand Slam'in 3. turuna yükselen ilk Türk sporcu oldu. Bu çarpıcı başarı hem tenis severleri hem de Türkiye'yi gururlandırdı. Haber bültenimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben Demeç, Fason Radyo'da sizlerle birlikteydim. Yeniden görüşünceye dek size güzel bir gün ve huzur dolu anlar diliyorum. Hoşça kalın.
Fason Radyo.